Çok heyecanlıyım. <laughs> Çünkü bir kargo daha açacağım bugün. Harika, biliyor musunuz? Eşim İstanbul'daydı. Dolayısıyla bana yine bir bavul dolusu kitap geldi. Yani bir bavul demeyelim de işte. Hani onu taşıyabileceği civarda. Açtım şimdi. Ama size de hop göstermek istiyorum. <laughs> Bir dakika, bir dakika, şunları bir şuraya alayım. Bakalım neler var, neler var, neler var. Bu arada şeyi sever misiniz bilmiyorum. Hani bu patlayan şeyler var ya. <laughs> Şunları patlatmak çok hoşuma gidiyor. Acayip. Ya hakikaten bir meditasyon değil mi bu? Var değil mi bir şey? <laughs> Seviyorum. Çok seviyorum. Bırakamayacağım elimden. Neyse. Hadi bakalım başlayalım. <laughs> Okay. Stefan Zweig, Üç Büyük Usta, Balzac, Dickens ve Dostoyevski. Bunu biriniz istediniz benden. Herhalde buydu değil mi? Yani Balzac okumamı Stefan Zweig'dan. Dolayısıyla bu geldi. Okay. Bugünü Yaşama Arzusu Irvin Yalom'un Schopenhauer aslında şeyi, tedavisi bu. Schopenhauer'la ilgili olduğu için de okumak istedim. Çünkü Schopenhauer biliyorsunuz ilginç bir filozof yani. Böyle değişik şeyleri var. Yani gerçi hangisi ilginç değil ki yani <laughs> ama işte onu istediğim için. Ha, Llosa Vosa istemişim. Palomino Molero'yu kim öldürdü? Mario Vargas Llosa. Ondan sonra Borges istemişim tabii. Her zaman seviyorum Borges'i çünkü. Kum kitabı Shakespeare'in belleğiymiş. Evet. <laughs> Osamu Dazai. Tabii ki Dazai'nin Pandora kutusunu istemişim. Wilhelm Schmidt, Mutsuz Olmak, bir yüreklendirme. Aa, Pan Sokağı Çocukları. Bunun bende çok eskiden vardı ama buna tekrar bakmak istiyorum. O yüzden tekrar istedim. Evet. Yer Deniz Öyküleri. Aa, bir dakika ya. Bu hepsi bir arada mı acaba? Biliyorsunuz bu bir tanesini okuduk. Yer Deniz Büyücüsü'nü okuduk biz geçen sene de kitap kulübünde. O bir seri. 4 kitap, hatta 6 kitap galiba. Hani çok da emin değilim. Yazın bana olur mu? Biliyorsanız eğer, okuduysanız aşağıya. Bu peki hepsi... Ha yok, Yerdeniz 5 bu. Tamam. Yerdeniz Öyküleri. Yerdeniz 5. Çünkü birkaç tanesini istedim. Hepsi yoktu. Atuan Mezarları. Bu Yerdeniz 2. Ondan sonra bakayım başka var mı Yerdeniz? Aslında onları sırayla okumak istiyordum ama hepsini bulamadım. Bir bakacağım ona yani. Jean Giono Tepe. Ondan sonra Jose Saramago Kabil. Bunu okumamıştım. Bunu çok okumak istiyordum. Araya şimdi sıkıştıracağım. Jean-Paul Sartre Bir Yöneticinin Çocukluğu.
Bu ne? Elif Batuman. İlk defa okuyacağım. Budala. Evet. Judith Herman, Birbirimize Her Şeyi Söyleyebilirdik. <laughs> Bunu hocalarımdan biri söylemişti. Şu hortumlu dünyada fil yalnız bir hayvandır. Ahmet Şerif İzgören'in kitabı. Bunu çok merak ediyordum. Bakalım geldi. Huyunam Dong Kitabevi. Hwang Bo-reum. İlk defa okuyacağım. İlginç geldiği için herhalde ısmarladım. Yine Llosa. Mario Vargas Llosa. Don Rigoberto'nun not defteri. Yine şeyden gidiyorum, Latin Amerika'dan gidiyorum. <laughs> Elimde değil. Ah, Cortázar. Cortázar seksek. Yani bakalım. Bakalım ne çıkacak. Hiç de yorumlara bakmadım. Bir de hani böyle şey de yapmıyorum. Yorum okumuyorum ki kendi yorumum olsun diye. Size anlatırken hani sadece benim kendi yorumum olsun ki, ay çıkmadı bu arada. <laughs> Kendi yorumum olsun ki hani özgün bir şeyle çıkayım karşınıza diye. Sema Kaygusuz'un Sandık Lekesi. Borges ve Bellek. Bunu şey yazmış ama Rodrigo Cuyan Quiroga. Bir de Borges çok böyle hani kitapları da konu olan bir yazar. Yani onun yaşam tarzı ve bellek üzerine şeyinden dolayı. Bir de hani farklı birinin belki de ona hani bakışında okumakta fayda olabilir diye düşündüğüm için ısmarladım bunu. Bu ne? Şeytanın Tutsakları, Witold Gombrowicz. Bu Polak mı acaba? Olabilir. Yani bir bakayım buna. Bunu niye istedim hatırlamıyorum. Ya bir de böyle oluyor biliyor musunuz? Çünkü atıyorum sepete, <laughs> sonra bekliyorum ve bazen de unutuyorum niye istediğimi. Melisa Kesmez, Çiçeklenmeler. Ondan sonra bu değil, yanlış karışmış. Evet. Bir kuştan Anne Lamott, bir kuştan öbürüne hayat ve yazmak üzerine tavsiyeler. Bunu da hocalarımdan biri söylemişti galiba, onun üzerine aldım. Evet, bir de Wilkie Collins'in Ay Taşı kitabı. Yani yine kaç kitabım var? Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bir de şimdi bizim burada Polonya Kitap Kulübü için okuyacağımız kitaplar da gelecek. Orada da herhalde bir 10 tane daha kitap var. Onda bir arkadaşım arabayla Türkiye'ye gitti, geliyor. O yüzden de o getirecek bana. Dolayısıyla aslında herhalde yani bir 20 tane geldiyse şimdiye kadar bir 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 kitap burada var. Yani aslında ben bu senenin şeyini toparladım gibi geliyor. Yani hani böyle birinci kargo açılışında bir 20 tane kitabım vardı. Şimdi bir 23 kitabım var. Bir 10 tane de öyle gelecek. Yani ben herhalde zaten bu 53 kitabı <laughs> bu sene içerisinde anca okurum gibi geliyor. Bir yandan da başladım zaten. Sayer okuyorum şimdi. O limon ağacını okuyorum. Çok merak ediyordum. Beğendim de yani. Çok enteresan. Onu yine anlatırım size hani bu şeyleri okuduklarımı yaparken. Çünkü Ağustos ayında okuduklarım ya da Temmuz Ağustos ikisini birlikte okuduklarım diye de yapabilirim. Bir bakacağım. Mutlaka çekeceğim onları da. Tamam. Bakalım sizin hangi listeleriniz var? Benimle de paylaşır mısınız aşağıda? Hani yazın. Ben de bunları okuyacağım diye. Çok sevinirim. Arada böyle hani şey yaptığınız zaman, yazdığınız zaman da mutlaka alıyorum. Hani okumaya çalışıyorum. Hatta beraber okuyabilelim de diye de istiyorum. Bakalım hangilerini en çok beğeneceğim. Çok beğenmediklerim olunca açıkçası öne çıkarmaktan çok hoşlanmıyorum. Yani beğenmediysem hani tamam okudum ve bir kenara atıyorum. Hani zannetmeyin ki okumuyorum, anlatabiliyor muyum? Eğer onu çok beğenmediysem zaten gerçekten de, ya devam etmiyorum, bırakıyorum. Çünkü hani bunu da hep söylüyorum ya, bırakın diye yani. Baktınız ki olmuyor. O anda okunacak bir kitap değil demek. Gitmiyor büyük bir olasılıkla. O yüzden en güzeli bir kenara bırakmak. Belki zamanı geldiğinde hani tekrardan alıp okumak olabilir ama onun dışında hani zoraki illa işte biri çok beğenmiş bunu, ben de bunu okuyacağım işte aman <laughs> okumam lazım olmuyor. Biz de bazen şeyde bile bırakabiliyoruz yani kitap kulübünde bir kitap seçilmiş oluyor. 10 tane kitap seçiyoruz genelde bir sene öncesinden veya 12 tane kitap. Çünkü her ay buluşmaya çalışıyoruz ama bazı aylar 2 kere buluşuyoruz eğer kitaplar ince ise. Mesela onlarda yani genelde de yedekli kitap seçiyoruz. Hani bir 14 kitap falan seçiyor oluyoruz genelde. Mesela bazı kitaplar baktık ki yürümüyor. Bir bakıyorsunuz aslında grubun yarısı bırakıyor. <laughs> Yani diyoruz ki tamam yani o zaman öbür kitaba geçelim. Hemen öbür kitaba geçelim diyoruz ve diğer kitaba geçiyoruz. Evet, yeni challenge'larım diyorum. <laughs> Kitapla kalın. İyi bakın kendinize, olur mu? Ve mümkün olduğu kadar da çok güzel okumaya devam edin diyorum. Hoşça kalın.